Allah rızası için benle çocuklarım bu enkazın altındayız. Altında ölmeden bizi kurtarın bu evden. Çadır olsun, konteyner olsun, prefabrik ev olsun. Çok kötü durumdayız. Benle evlatlarım perişan olduk bu evde. Hocam Allah peygamber sizden razı olsun. Hayırseverlerden, tüm ümmeti Muhammed'den. Kimin emeği benim konteynerimde geçtiyse Allah peygamber sizden de onlardan da razı olsun. Kazasız belasız Allah girmeyi nasip etsin. Bütün emeği geçenlerden ben razıyım. Allah peygamber de onlarda hem bu dünyada hem öbür dünyada razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun.
Yetimler Vakfı olarak e, hayır sahiplerinin göndermiş olduğu konteyneri ailemize teslim ediyoruz. Allahu Teala tüm hayır sahiplerinden razı olsun. Öbür dünyada da onlara güzel evler nasip etsin inşallah.